Ya tabii ki birçok faktör konuşulabilir. Yani işte yayın organları kimin elinde, kimde daha çok yayın organı var, kim daha çok konuşuyor, kimin daha çok sesi çıkıyor, kim konuşmaya korkuyor.
Çok basit, nasıl olacağı çok, çok basit.
Bunlar, bunlar ayrı hikaye. Ama bunu acaba bunu dinleyecek insanlar var mıydı karşıda?
Tabii ki.
Yani ya daha doğrusu bu programları seyredenler, bu siyasi tartışmaları seyredenler zaten E, o anayasa değişikliğine karşı olanlardı. Ya ben kimi gö hiç mesela bu ya ben şöyle bir insan hiç görmedim. Yani o anayasa e, e, değişikliğinden e, yana olup da herhangi bir siyasi tartışma izleyen hiç kimse tanımıyorum ben.
Çok basit bir koşul.
Yani o, onlar izlemiyor.
Çok basit bir koşul e, Okan Bey.
Var mı efendim? Size İtiraz mı ediyorsunuz?
Sayın, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ana, ana muhalefet partisi lideri Sayın Kılıçdaroğlu televizyona çıkarlar. Bu herhangi bir demokratik ülkede olması gereken minimum asgari koşuldur. Ve bu evet. Geçmişte Türkiye'de vardı bu.
Vardı.
Süleyman Demirel'i, Bülent Ecevit'i, biz onların hepsini karşı karşıya aynı. Tartışırlar. O zaman herkes izlerdi değil mi? Yani evet. Sayın Erdoğan da Sayın Kılıçdaroğlu televizyona çıkmışlar. İzlemeyen olur mu? Yani elbette herkes izler. Ve o zaman da tabii doğrular ortaya çıkardı. Hı. Ha çıkmazsa da çıkmazsa da e, o zaman diyebilirdik tabii ki. Belki de halkımız e, demokrasiyi o kadar da önemsemiyor diyebilirdik. Ama böyle bir karşılaştırma olanağımız olmadı. Sadece iki bin on yedide değil, iki bin ikiden beri yavaş yavaş bu olanak bizim elimizden alındı. Geçmişte normal kabul ettiğimiz birçok şeyi artık biz unuttuk. Bakın evet. Bunu talep bile edemiyoruz. Yani en doğal bir şey değil midir? Yani ben bugün bugün de görmek istiyorum aslında. Hı. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun çok önemli iddiaları var. Diğer muhalefet liderlerinin de değil mi? E, Sayın Cumhurbaşkanı da ben görmek isterim. Karşılıklı konuşsunlar. E, belki, belki Sayın Cumhurbaşkanı haklıdır. Değil ama haklıdır belki.
Hayır bir de el alem e, e, adayları bir kere değil defalarca bir araya getiriyor.
Ama
El alem.
tabii ki
Yani işte e, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ülkeleri filan soru soruyorlar.
üniversite öğrencileri soru sorsun. Bizi de bırakın. Yani ben de sormak isterim ama hani bizi bırakın. Üniversite öğrencileri istedikleri bütün soruları sorsunlar. Onlar da eteklerindeki taşları döksünler. Demokrasi budur. O zaman yaptığımız seçimin bir, bir e, gerçek bir seçim olduğunu iddia edebiliriz. Çünkü e, alternatiflerin ne olduğunu bilerek yaptığımız bir seçimdir. Ama alternatifleri biz karşı karşıya getiremiyorsak hiçbir zaman ve sorgulayamıyorsak e, o zaman bu net bir gerçek bir seçim olmuyor. Dolayısıyla demokrasiden bahsedemiyoruz.
Aslında galiba e, politikacıların halkı fena halde küçümsediği bir dönemde yaşıyoruz. Bunu bir, de, çoğunlukla çocuğu olan insanlar bilir. E, küçük çocuğu e, işte ateşlenir bir gece. Her zaman götürdüğüm bir doktor vardır. Yani bizzat başıma geldiği için biliyorum. Her zaman götürdüğüm bir doktor vardır. Fakat o doktor çok başarılı, meşhur bir doktordur ve o saatte aranamıyordur filan. Sen de eve bir başka doktor çağırırsın. Eve gelen doktor sana bir ilaç yazar. Sonra sen bunu diğer doktora söyleyemezsin.
Yani öyle kibarlıklar da vardır. Yani onu söyleyemezsin falan. İki doktor arasında kalırsın. Ya da mesela bir doktor sana kanser teşhisi koyar. Ulan bu bana kanser teşhisi koydu deyip başka bir doktora gitmek istersin.
Kimse kimseyi beğenmez.
O, o doktor o doktor bunu beğenmez. E siz öyle düşünüyor, o öyle söylediyse e artık karar sizin. E ama siz ikiniz de profesörsünüz. Yani şimdi bu haltın anlamı yok yani. Yani ben sizden daha iyi olmam lazım ki bir de aranızda ikinizi sınava sokup not vereceğim. Yani böyle bir aptallık olabilir mi?
Bütün bütün ben siyas yani bütün siyasetçileri
Dolayısıyla aslında insanlar yalnız mı bırakıyorlar? Yani insanları tartıştırmadığımız zaman yalnız bırakılıyorlar. Çünkü bunu dinliyor, bunu dinliyorsun. Aynı kitap okumaya yeni başlamış, hani siyaset ya da felsefe kitabını okumaya yeni başlamış bir genç insan gibi. Bu kitabı okursun, buna inanırsın, bu kitabı okursun, buna inanırsın. Onu...
Hiç kitap okumazsan daha iyi olmayabilir.
Ya hiç kitap okumazsan zaten sen daha tatlı bir şey yoktur.
Daha özgürsündür.
En özgürü odur zaten. <laughs> Ama e, yani dolayısıyla bunu karşılaştıracak e, bir şey yoktur. Ya siz ikiniz bir kapışsanız arkadaş, ben sizi bir göreyim bakayım ne yapıyorsunuz filan. Böyle bir şansın insanlara verilmesi lazım. Ve hakikaten halk fena halde küçümseniyor ve hor görülüyor. Yani bu yani aynı şey sadece iktidar için değil.
e,
Bunu da demem gerekiyor her seferinde. Aynı şey iktidar için değil, tabii muhalefet için de söyleyebilirim. Çünkü onlar da bir araya gelip karşılıklı tartışmıyorlar bir yerden sonra.
e, hayır, şu anda ben e, e, iktidarla muhalefeti aynı kefeye koymak hiçbir şekilde adil olmaz.
Yani şu anda mesela şeyler bir araya gelse, hayır.
Yani bugün
Yani hayır, şöyle yapsalar olmaz mı mesela işte e, diyelim ki farklı farklı, ya sonuçta birisi iktidardaysa bir grup, bir insan, insanlar e, ve diğerleri de seçime giriyorlarsa onun karşısına, o iktidarın karşısında seçime giren herkes muhalefettir. İster anlaşsınlar, ister anlaşmasınlar. Sonuçta
aynı aynı programda olmayı muhalefet aşağı yukarı on senedir talep ediyor. Yani Sayın Kılıçdaroğlu e, karşılıklı bir program kalın.
Evet ama ama bunlar da aralarında bir araya gel. Yani şöyle bir şey yapılamaz mesela, çok da eğlenceli olmaz mesela Kılıçdaroğlu, e, ondan sonra işte Muharrem İnce, kim aday olacaksa, şimdi yeni e, adayımız var, e, ondan sonra söyle ismini, e, uzun boylu da çok yakışıklı.
Geliyor.
Kravatları da.
Sinan Oğan.
Hı? Sinan Oğan mesela, Sinan yeni aday falan.
Sinan Oğan.
Bu adaylar e, bir araya gelseler, e, aralarında onlar tartışsalar, o zaman hakikaten, hakikaten şöyle bir şey olur. Onlar bir de böyle biraz e, eğlenceli ve e, ateşli, kavgalı gürültülü tartışsalar bir anda iktidarı bir kenara itmiş olurlar.
Muhalef, mu, muhalefet muhalefet liderleri bir araya geldiler. Zaten sürekli altılı masa toplantıları yapıyorlar biliyorsunuz.
Onu demiyorum canım, şimdi şeyler, adaylar çıktıktan sonra.
Hayır, şimdi Muharrem İnce'nin en iyi anketlerde e, en son işte yüzde beş, yüzde yedi gibi e, oy oranı çıkıyor. Yani yüzde kırk civarında e, yani bugün en önemli iktidara alternatif olan ana muhalefet lideri. Evet tabii onunla da çıksın ama en önemlisi burada iktidarla muhalefet şeydi.
Ayrıca da halk için de eğlenceliydi vakti zamanda Demirel'i, Ecevit'i. Hay şey de çok güzeldi çünkü ya, çok güzeldi.
Çıktıkları zaman zaten e, haberde olmuyorlar.
Yani mesela Zeki Metin ve diğer e, komedyenler işte Demirel'in taklidini yapıyordu. Ecevit'in taklidini yapıyordu. Rah rahmetler bunlar. E, Necmettin Erbakan'ın e, taklidini yapıyordu. Kimse Alparslan Türkeş'in taklidini yapmıyordu. <laughs> Ondan sonra e, ve Erdal İnönü'nün taklidini yapıyorlardı.
Ondan sonra bunları bir yerde bir masanın etrafında gördüğün zaman çoluk çocuk falan filan, hani büyükler onları can kulağıyla dinleseler bile çocuklar için onlar o taklidi yapılan adamlardı. Ve orijinalleriydi yani hiçbir zaman o kadar eğlenceli olmaz orijinali kadar. Ve en azından o orijinallerin aralarındaki o tavır ve halleriyle konuşmalarını filan izliyorlardı. Şimdi bir altılı masada şeyde görüşüldü. Yani biz altılı masada dışarıda bekledik, soğukta bekledik. Yani ruh olarak, ruh hali olarak soğukta bekledik. Onlar içeride sıcacıktı filan. Ondan sonra biz dışarıda bekledik. O kızdı işte, o gitti, terk etti, öbürü geldi bilmem ne filan.
Ben öyle ben öyle yorumlamıyorum. Bunun haksızlık olduğunu düşünüyorum. Bu adil.
Hayır ama şu, yani onlar da...
Ya, ya dışarıda mı konuşacaklardı anlamadım nasıl yani?
Ha, ya tabii ki ama şöyle bir şey oluyor.
Kış, kış ayları.
Yani iktidar kimseyle görüşmüyor. Onlar da buna karşılık kendi aralarında görüşüp böyle hani şey gibi bir gizli bir şeymiş gibi, anlatabildim mi? Ondan sonra sonra çıkıp açıklama yapıyorlar ve çoğunlukla da üstünü kapatıyorlar. Yani hani oğlanla kız boşanacak, ailede mal paylaşıyor filan gibi bir şey oluyor özelde.
Yani katılmıyorum Okan, bu haksızlık. Çünkü e, Türkiye siyasetinde e, hiç olmayan bir şey yapıyorlar aslında. Anlaştıkları bütün konuları yazılı olarak halka, kamuoyuna açıkladılar. Altına da imza attılar. Dolayısıyla burada bir şeyleri kapatıyorlar, kapalı tutuyorlar.
Hayır hayır o, hayır yaşadığımız hayır yaşadığımız iki üç günlük skandal neydi o zaman yani?
Bunu söylemek çok büyük haksızlık olur. Bizim yaşadığımız garipliği, ya aralarında bir anlaş, e, bu iş, iş kamuoyunun önünde oldu.
Hayır aslında işe yaradı onu.
Yani bir e,
Sayın hocam şunu söylemek istiyorum. Aslında işe yaradı. Aslında işe yaradı. Çünkü onun bir parçalanma gibi görünüp sonra tekrar derlenip toplanmaya e, yürümesi, o sırada gündemi işgal etmeleri, iktidarın o sırada yeni bir gündemle e, gelmemesi aslında ve bizi bir anda depremden sonra aslında bu siyasi e, atmosfere sokan da aslında o tırnak içerisinde skandal değil, tırnak içinde skandal dediğimiz hareketler oldu aslında.
her, tabii. Yani bazen e, krizler e, bu tür taşların yerine e, oturmasına yol açabiliyor.